Ben Yakup Ejder Taşkın, Yeni Nesil Eğitim Kurumları'nın kurucu müdürüyüm. Yeni Nesil Eğitim Kurumu'nu 10 Aralık 2019 yılında faaliyete geçirdik. Yalnız şu an içerisinde olduğumuz süreçten dolayı bir kapanma söz konusuydu ve ilk sene kendimizi gösteremedik bundan dolayı. Geçen sene ikinci senemiz sayılsa da bizim için ilk senemizdi ve ilk senemizi birincilikle tamamlamak bizi onurlandırdı. Bu konuda bize bu duygu ve heyecanı yaşatan Sayın Alper Yücel'e, öğrencimize çok teşekkür ediyorum. Hayatında başarılar diliyorum. Umarım en güzel yerlerde göreceğiz. Bundan hiç endişemiz yok. Güçlü bir kadroyla çalışıyoruz. Disiplinli bir ortamda emek veriyoruz. Elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tamamen her şey öğrenci odaklı. Öğrencinin çalışma şekline göre her öğrenciye ayrı bir çalışma sistemi sunuyoruz. Onlar için elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Onun dışında öğretmenlerimizi